Var öyle bir neler düşünüyorsunuz?
Ee, ne T M O'nun fiyatından memnunuz, ne serbest piyasadaki durumdan memnunuz, ne de Fiskobirliğin fiyatları elbette memnun değiliz. Ee, eğer siz bu fiyatı üç ay önce verseydiniz eyvallah, başımızın üzerineydi. Ee, sizin bugün e, market rafından aldığınız zeytinyağını ya da sıvı yağı e, yarın aynı fiyatı alabilmeniz mümkün mü? Değil. E, bunu görüyoruz. Yumurta bugün beş liraysa yarın altı lira, öbür gün yedi lira. E, hal böyle olunca e, taban fiyatı da bizi memnun etmiyor. Dolayısıyla e, T M O'nun e, seksen iki buçuk e, yöremiz adına söylüyorum, Levant kalite fındık fiyatı zaten bizim kabul ettiğimiz bu fiyat değil. Bu fiyat maliyet üzerinden verilmiş bir fiyattı. E, o gün şartlarında fındık fiyatı yüz T L'nin altına düşmemeli diye söylemiştik. Bugün yüz T L'ler de artık bu fındığın fiyatını karşılamıyor. E, görünen o. E, çünkü e, rekolte düştükçe maliyet yükselir. Bir kişi e, günlük yirmi kilo fındık toplamış olsa, e, ortalama bunu söylüyorum, bahsediyorum. E, bugün e, işçilik yevmiyesi yedi yüz lira. yirmi kilo fındık e, bin altı yüz lira yapar ki bunun yedi yüz lirasını siz direkt e, işçilik maliyeti olarak veriyorsunuz. Geriye kalan dokuz yüz lirayı bütün gider kalemlerine bölünüz. Lütfen net bir rakam ortaya koyuyorum. Ee, bir kişi ortalama yirmi kilo fındık toplar. yirmi kilo e, fındığın e, işçilik gideri yedi yüz liradır. Geriye kalan dokuz yüz lirayı da hangi giderlere, kalemlere böler ve size ne kalır? E, bunun hesabı ortadadır. Bu maliyetlerden, bu fiyatlardan e, yani memnun olmamız mümkün değil. Fiskobirlik evet e, piyasa koşullarından bir lira e, genel olarak yüksek fiyat alıyor. Bugün veriyorsunuz, yarın paranız, paranızı geri alıyorsunuz. Ama Fiskobirliğin fiyatı, e, serbest piyasa fiyatı, bütün fiyatlar şeye bağlı. E, Fiskobirlik, e, T M O'nun fiyatlarına bağlı olduğu için böyle seyrediyor. Üretici bundan memnun olduğunu söyleyecek yüzde on kişi varsa gelsin, ben alnını karıştırayım. Yabancı alıcı e, bir fiyat açıklamış. E, ben sadece duydum, duyduğumu söyleyeyim. E, o da alsın, o fiyatla kına alsın. E, kınayı iyi e, kullansınlar diye söyleyebilirim sadece.